Gençler merhaba. Şimdi mutlak değerli bir fonksiyonun grafiğini çizme ile ilgili ve içerisinde yerel ekstremum noktalarını bulma ile ilgili bir soruyu sizler için çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Soruda işte verdiğim fonksiyonun yerel ekstremum noktalarını köşe olarak kabul eden üçgenin alanı kaç birim karedir diye yazıldı. Bakın hani soruyu okuduğunuz zaman zaten şunu anlayabilirsiniz. Demek ki fonksiyon 3 tane yerel ekstremum noktası olacakmış ki bunları birleştirdiğimiz zaman bir üçgen elde edebilirim. Şimdi soruyu canlandırmaya başlayacağım. Biz hani normalde bir fonksiyonun yerel ekstremum noktalarını bulurken o fonksiyonun türevinden faydalanıyorduk değil mi? Türevini al, işaret tablosu yap. Ama şimdi burada mutlak değerli ifade var. Aslında onu canım isterse parçalı tanımlı fonksiyon şeklinde yazarım. Daha sonra dikkatli bir şekilde o parçalı tanımlının türevini alır. Ona göre yorumlar yapabilirim ama onun yerine şunu yapacağım. Bakın bu formattaki mutlak değerli ifadelerin grafiklerini çizebiliyor olmamız gerekiyor. Ben adım adım çizeyim. Hem bir yandan işte mutlağın grafiği, bir yandan işte simetri kavramı, öteleme kavramı, onları da bir tekrarlamış oluruz. Şimdi bunun gibi bir şeyi canlandırırken ben genellikle şöyle yapıyorum. Öncelikle hiç mutlağı görmeden mutlağın içinde yazan şeyin grafiğini çizmeye çalışıyorum. Bu da şöyle çarpanlarına ayrılabilir türde, yani kökleri eksi 1 ve 3 olan aslında bir parabol. Tabii ki ikinci dereceden olduğu için hani parabol adını verdim ve tepe noktasının apsisi de 1. Hani çizerken ona dikkat edeceğim. Hani eksi b bölü 2a ile R'nin işte o tepe noktasının apsisinin aslında 1'e eşit olduğunu buldum. Hop şöyle yaptım. İşte normal şartlarda bizim grafiğimiz şöyle bir görünüme sahipti olurdu. Eğer ki dışarısında mutlak değer olmasaydı. Şimdi biz bunun mutlağının grafiğini çizeceksek bunun adım adım ilerliyorum. Bunun mutlağının grafiğini çizmek için yaptığımız şöyle bir şey vardı. Hani mutlak değerli bir şeyin sonucu negatif olamıyordu. Tabii ki negatif olamıyor demek pozitif olacak demek değil, değil mi? Negatif olamıyor. Ya pozitif ya sıfır. Dolayısıyla negatif olamayacağı için x ekseninin alt kısmında y'lerin negatif olduğu bölgelerin x eksenine göre simetriğini alıyorduk. Yani şuradaki çizili olan şeklin x ekseninin üstünde kalan kısımlarını olduğu gibi çizdiğimi hayal edin. Şu altta kalan parçasının üste taşınmış halini hayal edin. Şöyle yapalım. Burası 3, burası eksi 1, burası 0. Buradaki 1 hala korunuyor. Tabii ki değişen şey ne oldu? Ha, bu arada şu yerel min, tabii ki hani şimdi yerel min diyorum. Sizin alıştığınız dilden söyleyeyim. Tepe noktasının ordinatını da bulalım. Bunu bulmak için de x yerine 1 yazayım. 1 eksi 2 eksi 1. Burası da eksi 4'tü. Şimdi biz bunun simetriğini alınca buradaki eksi 4 otomatikman burada artı 4'e dönmüş oldu. Şu anda bunu da çizdik. Şimdi önündeki eksiği gördüğüm için bundan faydalanarak bunun eksilisinin grafiğini çizeceğim.
Tabii ki elimde bir fonksiyonun grafiği varken ben onun eksilisinin grafiğini çizmek istiyorsam o fonksiyonun grafiğinin x eksenine göre simetriğini almalıyım. Şimdi şu çizili olan şeyin x eksenine göre simetriğini almaya çalışalım. İşte şu parçayı şöyle canlandıralım. Bu parçayı böyle canlandıralım. Bu parçayı da böyle canlandıralım. Yine şurası tekrardan 1'e eksi 4'ün olduğu yere denk gelmiş oldu. Şu kırıldığı yerler, yani köklerinde herhangi bir değişiklik olmadı. Bakın şu anda eksi mutlak içinde x kare eksi 2x eksi 3'ü de çizmiş olduk. Son olarak bunu 2 birim yukarıya doğru öteleyeceğim. Yani buna 2 eklediğimi düşünüyorum. Onu da şöyle altında gösterelim. İşte 2, yani bu artı 2 ya da 2 eksi bu aynı anlama gelecektir. Dolayısıyla bu grafiği 2 birim yukarıya doğru taşıdığımı düşünüyorum. 2 birim yukarıya doğru taşıdığımı düşünüyorum. Şimdi şuradaki eksi 4 değeri otomatikman eksi 2'ye çıkmış olacak. Şuradaki kırılmaların olduğu yerlerde şöyle yukarıya doğru gelecek. Şöyle canlandırmaya çalışalım. Çizimini yapalım. Sonrasında anlatayım. Şimdi bakın. Yani normalde şuradaki yerel min değeri eksi 4'tü. Bu artık eksi 2'ye gelmiş oldu. Birinde herhangi bir değişiklik olmadı. Şu kırılmaların yaşandığı, yani ifadenin en başından beri kritik noktası dediğimiz eksi 1 ve 3'te de herhangi bir değişiklik olmadı. Bakın fonksiyon aslında şöyle bir görüntüdeymiş. İşte buradan gelmiş, yukarıya doğru çıkmış, yani artmış. Daha sonra azalmış. Daha sonra tekrardan artmış. Daha sonra azalmış. Yani aslında bu hani yerel ekstremum noktaları artanlıktan azalanlığa, azalanlıktan artanlığa geçtiği noktalardı değil mi? Yani dolayısıyla bir tane burada yerel ekstremum noktamız var. Bir tane burada, bir tane de burada. Tabii ki şu eksi 1'in ve 3'ün değerlerini de bulalım ki burada x yerine eksi 1 de yazsak, 3 de yazsak aynı değerin çıkmasını bekleriz. Çünkü bu ikisi de zaten R'ye göre eşit uzaklıkta olan iki noktaydı. Ya da onu da akıl edemedik diyelim. X yerine 3 yazdığımı düşünüyorum. 9 eksi 6 eksi 3 zaten 0'dı. İşte 2'den dolayı 3'ün karşılığı 2 olmuş oldu. Benzer şey eksi 1 için de geçerli. X yerine eksi 1 yazdığımda da 2 oluyordu. Yani artık bakın şu noktaları ben şöyle belirleyeyim. Bu, bu ve bu. İşte bu üçünün birleştirilmesiyle elde edilen üçgenin alanı sorulmuş. Gerisi artık kolay. Çünkü şöyle bir birleştirme yaptığınızı hayal edin. Birleştirdiniz, birleştirdiniz. İşte burayı da birleştirdiniz. Zaten bunların aynı doğrultuda olması işimizi kolaylaştırdı. Taban uzunluğunu direkt anlamış olduk ki eksi 1 ile 3'ün arasındaki uzaklık olan 4 birim taban uzunluğumuz. Yüksekliğimizi de şuradan itibaren hayal edecek olursak şu aradaki mesafede üçgenin yüksekliğini verir. Buraya kadar eksi 2 sayısıydı. Yani 2 birim uzunluk burada var. 2 birim uzunluk orada var. Yüksekliğimizin de 4 birim olduğunu gördüm. İşte 4 çarpı 4 bölü 2'den de alanın 8 birim kare olduğunu söyleyebiliriz.
Güzel bir soruydu. Yani bir fonksiyon grafiğini canlandırdık. İşte mutlağın grafiğinden faydalandık. Onun x'e göre simetriğini aldık. İki birim yukarıya doğru öteledik. Sorunun çözümüyle alakası yok ama şurada bir şeyi vurgulamak istiyorum. Hani şu sivri uçlar oluşuyor ya, hani oralarda aklınızdan şöyle bir şey sakın geçmesin. İşte ya bu noktalarda şunda ve şunda sivri uç var, türev yok. Tamam, doğru, türev yok ama orada türevin olmaması o noktaların yerel ekstremum noktası olmayacağı anlamına gelmez. Yerel ekstremum diyebilmek için bizim koşulumuz fonksiyon artandan azalana ya da azalanlıktan artanlığa geçiyor mu? Türevi işaret değiştiriyor mu? Bunları kontrol ediyoruz. İşte böyle gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum, iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.